Bugün yine yepyeni bir repertuarla karşınızdayız. Bugün size tanıtacağımız yatak odası takımımızın adı Boerno Yatak Odası takımımızdır. Görmüş olduğunuz üzere dolabımız altı kapaktan oluşmaktadır ve kapaklarımızın tümü ahşap kapaktır. Ve orta kısımda ise kendi güzelliğinizi görmek için mükemmel bir şekilde tasarlanmış ayna kapaklarımız bulunmaktadır. Burada ise yerden yüksek olarak tasarlanmış bir karyolamız vardır. Ayakları bohem ayaktan oluşmaktadır ve karyolamızın yerden yüksek olması sizin bir için bir avantaj teşkil etmektedir. Çünkü robotunuzu karyolanızın altına bırakarak kolaylıkla temizliğinizi yapabilmektesiniz. Karyolamızın önemli kısımlarından bir tanesi ise baza sistemimizdir. Baza sistemimiz bin iki yüz pistonluk basınç sisteminden üretilmiş olup bu şekilde bıraktığım zaman bütün ağırlıkları üzerinde taşıyabilmektedir. Yani sözcüklerle anlatılması çok zor ve kelimelerin kifayetsiz kalmış olduğu bir şifonyerimiz vardır. Bunu size anlatma gereksiniminde bulunmuyorum. Görselliği de yine sizi baş başa bırakıyorum. Bir başka kurulumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.